Hadi seç hadi. Hadi seç yemek. Hadi. Teble, teble, dur, teble. Teble bu. Tamam, seç hadi. Hoppa. Ah, hadi seçtin mi? Alara. Ay, ay, yere düşürdü. Ah, ne istiyor kızım? Sipariş verdi mi? Verdi mi sipariş? Ha? Sipariş ver. Sipariş verdi mi kızım? Mama. Hadi de. Hadi. Aç mı hadi bak bakalım ne yiyeceksin?
Değil.
Ha? Gerçekten baba tamam. Ha? Çağırırsın onları. <laughs> Ne bakayım kızım? Alara. Uşağım. Al. Tamam. Tamam.
Ne şaştın?
Hadi seç hadi.
Biraz çekme dur.
Alara. Ha, seç hadi baba.